Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak pişireceğim. Bal kabağı. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız ben biraz rahatsızım. 10 gündür videoda atamadım. Grip oldum. Covid değilim ama gripim yani. Anda ağır atlatıyorum. Benim gripim biraz ağır olur. Kusura bakmayın, ses tonumdan da anlaşılıyor. Ben kabağı, benim büyüklerimiz böyle pişirirdi bazen. Tabi soyup da pişiririz. Ben iki türlü pişireceğim. İkisini de karışık halde pişireceğim. Ama bu şekilde de sevdiğim için güzelce yıkadım, hazırladım ben kabağım. Kabağım da bu şeyden, memleketten geldi. Köye gitmiştik. Amcamız vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yengem verdi kabağı. Paylaşacağım. İstedim ki zaten kanalımı açma sebebim de yani yöresel yemeklerimizi öncelik tanıyacağım. Onları paylaşacağım. Atalarımızdan öğrendiklerimiz gibi. Bu da kendi Karadeniz'in, Karadeniz Samsun Vezirköprülüyüm ben. Oradan getirdik kabağı. Bizim fasulyemiz olsun, kuru bakliyatlar olsun, yeşil fasulyemiz olsun, lezzetli olur. Her türlü gıdalı, şimdi sebzeler saymakla bitmez tabii ki de. Suyundan, havasından olduğu için kabağımız da daha bir ayrı lezzetlidir. O yüzden kendi kabağımızı, yöremizin kabağını paylaşmayı istedim. Sizlerle beraber hazırlayacağız. Tencereye koyacağım bu şekilde. Biraz anlatımım uzun oldu ama kusura bakmayın. Anlatmak istedim. Kendi memleketimizden de olduğu için ölçerekten de 2 kiloya yakın kabak var işte, 2 mi 2,5 mu tartım yok ama benim o şekilde böyle karışık koyacağım. Aralarına şeker koyarak ölçüyle, şekerin ölçüyle koyacağım. Ben alışkın olduğum için göz kararına sizlere ölçü vereceğim arkadaşlar. Biraz şekerli tabi seven olur, sevmeyen olur.
2 bardak koydum. 3 bardak de yarım koyacağım. Çünkü bizim oramızın kabakları çok güzel olur. Aslında çocukların biraz şekerli sevdiği için şekeri fazla koyuyorum. Şekeri sevmenize bağlı tatlıyı ne kadar koyup koymayacağız. Bu şekilde önce yüksek ısıda pişireceğim. Altına tabii ki de su koymuyoruz. Böyle kendi suyuna sulanacak. Bu şekilde ağzını kapatacağız. Tabii ki de kontrol ederek bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Kabak böyle kendi suyunu verdi yani. Kabağın rengi de o kadar güzel ki tabii ki de memleketimizin olduğu için daha bir farklı. Böyle kısık ateşte pişireceğiz. Bu suyunu aldıktan sonra kapatacağız arkadaşlar kabağı. O kadar güzel pişti ki renge bakar mısınız? Kabağından oluyor işte. Kabağın güzelliğinden. Arkadaşlar kabağımız pişti. Servis ettim ben. Kabuklusunu böyle bu şekilde. Böyle kabuksuz da sade yenecek böyle. Tabi isteyen pekmez tahin dökebilir ama ben kendi lezzetine yemesini daha çok seviyorum. Kabağı İsteğe bağlı. Rengi harika bir rengi var kabağın. Bizim memleketimizin kabağı olduğu için bu da. Karadeniz'in suyundan, havasından. Arkadaşlar beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Bu şekilde elimle göstereceğim ama bu elimizle yeriz bunu böyle. Soyma şeklinde böyle soyarak soyarız yani. Elimizle böyle elimize alırız. Böyle kopartarak yeme şekli de böyledir. Böyle.
Beğenileriniz, yorumlarınız benim için önemli arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Kusura bakmayın, bu sıra video atamadım. Rahatsızdım. Videomun başında da söylemiştim. İzlemeleriniz ne kadar çok olursa beğenileriniz bana o kadar faydanız olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.